Arkadaşlar, burada yine matematik. Burada aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım yazıyor. Şimdi 5 artı 1. Burada zaten yapmışlar. 6, 4 artı 3. Burada 7. Arkadaşlar 5, 6, 7 oldu. Değil mi? 2 artı 7. Bu da 9. 6 ile 2 kaçtır? Tabii yine. Bu da 8. Aa, 9'dan kısaldı. 3 artı 3. Bu da 6. Yukarıdakiyle aynı olmadı mı? Tabii ki aynı oldu. Bu 5 artı 4. 9. Şimdi 4 artı 4 8. Aa, bu arada azaldı. 9 artı 5 10. 5 artı 5 10. 8 artı 2 10. 5 artı 3. Bunu ben hesaplayabiliyordum. Hatırladım. Bu da 9. Bu da 9. Bu 10'du. Bu 8. Kanalıma abone olmayı, yorumlara güzel mi güzel değil mi diye yazmayı unutmayınız.